Evet, kenar kısımlarını bu şekilde örüyoruz. Bir, iki. Kenar kısımlarındaki iki tane ipi bu şekilde örüp desen veriyoruz. iki. Şimdi bir, iki, ikişer tane düğüm attıktan sonra örgümüzün desenini değiştiriyoruz. Bu ipi kenara alıyoruz bu şekilde. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet. İki buradan, iki buradan alıyoruz. Arkadaşlar, e, duvar süsüm burada bitmiştir. Duvara astım. Bu şekilde gözüküyor. Sizler de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi boncuk takabilir yahut takmayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.